Hamsi'de av yasağı kalktı biliyorsunuz, ancak Karadeniz'de tezgahta hamsi yok. Ayrıntıları alacağız şimdi. Trabzon'a uzanıyoruz. A Haber ekibinden Ahmet Çağlar Yıldırım ve konuğuna bırakalım sözü hemen. Ahmet, söz sizde.
Evet, Banuel av yasağının kalkması bekleniyordu. Kalktı da ama tezgahlarda ne yazık ki hamsi yok. İşte bunun nedenlerini de yayın konuğumuz Karadeniz Teknik Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitü Müdürü Profesör Doktor Ahmet Cemal Dinçer'le konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Hamsi av yasağı kalktı ama tezgahlarda hamsi yok. Bunun nedeni ne?
Şimdi bunun iki tane nedeni olduğunu hemen söyleyebiliriz. Zaten gelen kısıtlamalar da bu temel üzerinden gelmişti bakanlık tarafından. Öncelikle çıkan hamsi yasal boyun altındaydı. Büyük çapta bu türden balıklar avlanmaktaydı. İkincisi de bu sene gerçekten iklimdeki değişiklik deniz suyu sıcaklıklarına da yansıdı. Bu da balığın av vermesi için gerekli olan sürü koşullarının yeterince oluşamamasından kaynaklandı. Sizin de bahsettiğiniz gibi kısıtlamaların kalkmış olmasına rağmen yeterince av elde edilemedi. Muhtemeldir ki.
Peki neyi gözlemlediniz? Yasak kalktı mı? Yani istenilen et kalınlığı, boy kalınlığına geldiğini gözlemleyebildiniz mi hamsi?
Şimdi özellikle Bulgaristan sınırında ve İneada tarafında çıkan verilerden bakanlık hareket etti. Orada yaptıkları gözlemler sayesinde çok cüzi bir iyileşmenin olduğu. Ancak daha evvel de ben ifade etmiştim. Böyle 10 günlük, 20 günlük veya bir aylık sürelerle birlikte asla bu balığın istenilen büyüklüğe çıkması mümkün değil. Bu fizyolojiye
Şunu sorayım hocam, bundan sonraki süreçte hamsiyi tezgahlarda görebilecek miyiz?
Şimdi bunda da tereddüt var. Dediğim gibi belki önümüzdeki hafta daha kesin bir şeyler söyleyebilmek mümkündür. Çünkü şu an itibariyle gerçekten hem atmosfer havası sıcaklığı hem de deniz suyu sıcaklığı oldukça yüksek. Bu şartlar altında teknik olarak da hamsi avcılığı yapabilmek mümkün değildir. Önümüzdeki hafta meteoroloji bilgilerine göre havanın soğuyacağı ifade edilmektedir. Eğer orada da hamsi göremez ise ki bana göre çıkacak olan hamsi de çok iri olmayacaktır. Ama az miktarda da görebilsek mümkün olabilir ama büyük bir bolluk içerisinde hamsiyi devam etmemiz mümkün değil. Zaten sezonun sonuna doğru da yaklaştığımızı da ifade etmek isterim.
Peki son olarak şunu sorayım çok kısa. Kısmi kısıtlama mı hamside yoksa kota yasağı mı?
Şimdi kısmi kısıtlamanın çok doğru bir uygulama olduğunu söylememiz mümkün değil. Çünkü bu psikolojik ve sosyolojik olarak balıkçılarımız buna hazır değildi. Bu öngörülmüyordu ve beklenmiyordu.
Bu nedenle daha çok kısıtlamanın yerine önceden planlanmış bir şekilde bu kota olabilir veya başka şu anda olduğu gibi ilave ek tedbirlerle düzenlenmesi daha doğru olur.
Evet, çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun, yayınımıza katıldınız.
Rica ederim. İyi günler.
Evet, hamsi şu an tezgahlarda yok. Buraya gelen vatandaşların da hamsiyi sorduğunu ama tezgahlarda göremeyince hayal kırıklığına uğradığını belirterek sözü Trabzon'dan tekrar size bırakalım. Banuel.